Lilavati, bunların arasından istediğini alabilirsin.
Nasıl yani? İstediğimi alabilir miyim?
Evet. Neyi bekliyorsun Lilavati? İstediğini seç.
Teyze, açıkçası benim rahmetli anne babamın hayalini gerçekleştirdin sen. Annem bana şöyle söylerdi. Kocam geldiğinde bana bir sürü altın vereceklermiş. Ah, sen aslında onların hayalini gerçekleştirdin.
Lilavati, başka adetleriniz varsa bize söyle. Onları da yaparız.
Teyze, bu nasıl? Bana yakışır değil mi?
Aa, çok güzel oldu.
Tamam, bize adetlerinizi söyle. Lilavati? Lilavati.
Efendim?
Annem sana adetlerinizi sordu, duymadın mı?
Öyle mi? Adetleriniz böyle mi?
Evet teyze.
<laughs> Anne, bu töreni Arkey üzerinde denemeyi düşünüyorum ben. <laughs>
<laughs> Ne oldu? Aa, sen misin?
Yenge, buna hiç gerek yok. Yani sizin sevginiz yeter bunun için. Mücevher ve 5 yıldızlı otelde düğün. Bütün bunları yapıyorsunuz. Patron çekimi iptal etti. Yani bunların hepsi bana doğru gelmiyor.
Sorun ne? Doğru olanı yapıyor. Ailede birinin düğünü varsa kim işe gider ki?
Dinle. Neden böyle diyorsun? Surat asıp herkesi mutsuz etme. Bırak yapsınlar. Hadi yapsınlar işte.
Bittu, sorun ne? Sen niye böyle gerginsin? Biri sana bir şey mi söyledi?
Hayır yenge. Neden bir şey söylesinler ki? Sonuçta ben de bu ailenin bir parçasıyım. Ben aslında düğün evde olur diye düşündüm. Onun için 5 yıldızlı otele ne gerek var dedim. Lütfen bununla ilgili patronla konuş. Lütfen kabul etsin. Lütfen. O kadar masraf yapmaya gerek yok.
Tamam. Söylediklerini dikkate alacağız, olur mu?
Tamam.
Arkey ile konuşacağım. Düğünü evde yapacağız. Ama kalan adetleri biz istediğimiz gibi yapacağız.
Ama yenge...
Sözümü kesme. Ben seni dinledim, sen de dinle.
Tamam.
Dinle. İhtiyacın kadar mücevher al.
Bittu, kes şunu. Gelinim hepsini istiyor. Ve eğer çok konuşursan seni onun önünde azarlayacağım.
Arkey, Bittu düğünün evde olmasını istiyor. 5 yıldızlı otelde değil. Annemle ben bunu kabul ettik.
Pekala. Zaten bütün 5 yıldızlı otelleri Harshardan Kapoor kiralamış.
Neden?
Oğlunun partisine katılmıyorum diye. Bittu, senin fikirlerine ihtiyacım yok. Ben Arkey olarak bu sorunu bugün çözeceğim.
Alo.
İnşallah patronun dinliyordur.
Evet Arkey, buradayım. Fikrini mi değiştirdin? Partiye katılıyorsun. Ama bu durumda iki katı ödeme yok ona göre.
Siz salaksınız Bay Lamba. Patronunuz daha da salak. Sizi çalıştırıyor ama hiç iş yapamıyorsunuz.
Arkey!
Ben konuşunca dünya dinler. Şimdi dinle beni. Bütün 5 yıldızlı otelleri kapatmışsın. Aile düğünümüz otelde olmayacak. Aferin. Ama evimin de 5 yıldızlı otel gibi olduğunu unutmuşsun. Düğün burada olacak. Üstelik otellere ödediğim parayı da geri alamayacaksın. Kaybettim maalesef. Bütün para gitti. Dinle. Teklifim hala geçerli. Patronunu dans etmesi için düğüne getirebilirsin. Ne dersin? Sana başta söylediğim parayı ödeyeceğim, merak etme.
Sınırı aşıyorsun Arkey, ona göre.
RK sınır tanımaz. Sınırlarımın ne olduğunu bilmiyorum. Kötü günler dilerim sana.
Arkey! Hayır.